Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator 2 ile karşınızdayım. Bugün kamyoncu olacağım. Zaten profilimi yapmıştım. Bir kere daha girmiştim oyuna. Steam'de 9 lira görünce affetmedim. Hemen aldım. Şehzade Kaan olarak devam edeceğiz oyuna. Evet arkadaşlar, seviye 3 oldum. Hemen oldum 2-3 görev yaptıktan sonra ama başkalarının arabasını sürüyordum. Ben başkalarının arabasını değil, kendi arabama sahip olmak istiyorum. Bunun için ne yapacağız? Bankaya gidip kredi çekeceğiz. 50.000 avro, 100.000 avro. Ama bana bunlar yeterli mi ki? Bakalım bir. Mercedes olsun ya. Mercedes olsun. Seçilen galeriye git. Lütfen önce teslimatı tamamlayın. Tamam. Teslimatı tamamlayalım o zaman arkadaşlar. Teslimat varmış. Görevimizi yerine getirelim. Kaza mı yapmışız ya? Biz buradan nasıl çıkacağız? Aslında daha güzel bir soru soracağım. Biz buraya nasıl girdik? <laughs> Ama tabi üstün şoförlüğüm sayesinde, deneyimli şoförlüğüm sayesinde buradan da kurtulduk. Yola devam edelim. 327 kilometre kalmış gideceğimiz yere. Hasara neden olmamak için normal sürüş esnasında diferansiyel kilidini devre dışı bırakmak için V tuşuna basın diyor da gerek yok aslanım. Aha, hız sınırı 50 50 50. Az kalsın ceza yiyorduk ya. Evet, hız sabitleyicisini açtık. Yolda giderken bir durduralım arabayı. Şu an en önemli şeyi unuttuk. Bir kamyoncu yola çıkmadan önce ilk ne yapar? Ben söyleyeyim. CD doldurur. Biz de bir şarkı açalım.
Ayda. Ezan başladı. Neyse. Ezandan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, kısa bir ezan arasından sonra tekrardan karşınızdayım. Nerede kalmıştık? CD dolduruyorduk en son. Ben hazırladım. Yola Azer Bülbülsüz çıkmak olmaz. Evet, Azer Bülbül'den güzel bir şarkı.
Evden alışverişin güvenilir yolu hepsi buradan geçer. Teknolojiden süpermarkete, küçük ev aletlerinden kişisel bakıma milyonlarca.
Hayda. Azer Baba'ya reklam vermişler. Tadı kaldı, tuzu kaldı, çoğu gitti, azı kaldı. Evet arkadaşlar, sola döneceğiz. Önce sinyal. Allah, silgeçleri çalıştırdık. Evet, sinyalimizi verdik. 10 numara döndüm ha. Kendime hayran kaldım. Bu işten ne kadar kazanacağız acaba ya? İnşallah iyi bir para alırız da. Şu krediyi çeker, kamyoneti alırız ya. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız 10.000 like atın. İstemiyorsanız da istemiyoruz abi diye yorum atın. Aşk. Allah Allah, Azer Baba'ya yanlış girdik. En sonuna çoğu gitti, azı kaldı. Geldik çağın en sonuna, çoğu gitti, azı kaldı. Senin kara gözlüm senin, bu mutluluk hakkın senin. Kulağımda hasretinin tadı kaldı, tuzu kaldı. Çoğu gitti, azı kaldı. Tadı kaldı, tuzu kaldı, çoğu gitti. Ulan %5 hasar oldu, dur dur. Mal sahibi sikecek götümüzü, dur. Düzgün sürelim. Anda aşkımızın izi kaldı. Kayseri'nin Zeki Müren'i Metin Işık karşınızda. İnşallah telif yemem ya bu şarkılardan. <laughs> Ben bunu ilk defa dinliyorum bu arada. Yani remixsizini çok dinledim ama remixsizini ilk defa. <laughs> Al işte ya, kazaya sebebiyet vermeden 180 avro ceza yedik ya. <laughs> Dertli sazım, dertli dertli çalarım bugün. Güzel klip oldu ama ha.
Neyse düzgünce sürelim. Gülemem bugün. Daha 200 kilometre kalmış arkadaşlar. Kaç hafta oldu, çok cumalar geçti, ne görüşler bitti. Senden başka kimsem var mıydı benim? Yar bana dağlar taşlar bile ağladı. Gardiyana sordum, daha gelen olmadı. Sen gittin gideli doğmadı yar.
Yağmurlarda ıslanmak, rüzgarlarda savrulmak, serserice sokaklarda dolaşmak istiyorum.
Azer Baba da karantinada herhalde.
Bir deli fırtına kopuyor beynimde. Kapına dayanabilirim.
Ya gene mi ceza yedik ya 180 lira? Bir telefona bakmayacağız arkadaşlar. Telefona bakıyordum. Evet arkadaşlar, buradan kamu spotunu da vereyim. Trafikteyken lütfen telefonla uğraşmayınız. Telefonla uğraşacağınız zaman aynı benimki gibi şöyle yolun sağına çekin. Şöyle durun şurada. Şimdi telefonla uğraşabilirsiniz. Çıkalım, yola devam edelim. Bakacağıma baktım.
Benim için önce Tanrı sonra sensin. Bir tek dileğim var,
Bu niye <laughs> durdu şimdi? Ne yapacağız? Bir şey mi diyor lan o? Camdan çıkıp yoksa söverdim. Basmayın lan kornaya siz de işte şurada bir kaza yaptık. Mutlu ol yeter. Evet arkadaşlar, teslimat yerine geldik. Ne adı? ITCC şirketine. Yanlış yere mi girdik ya yoksa? İnşallah yanlış değildir. Aha, doğru yer.
Kimse dolduramaz inan yerini. Bu şarkıda
Evet, teslimat. Hiç uğraşmayayım, acelem var şu an. <laughs> Kamyon alacağız daha.
Hiç düşünme.
Hatta iş müziği. İş müziği diyelim bakalım. Mağaza şarkısıymış. İyi.
Evet arkadaşlar, çok ciddi bir iş üzerindeyim. Ne kadarmış? Liste fiyatı 116.000 avro. Liste fiyatı. Reis çok istiyorsunuz ya. Ben 100.000 liralık kredi çekeceğim. 400 binlik mi çeksem ya? Ha? 400 binlik çekeyim dur da. 400 bin. Hatta ben ama bu seviye 6 seviye. Şunu alacağım. 400 binlik kredimiz hadi hayırlı uğurlu olsun. Galeriden çık. Banka nerede banka? Aa, ben şirket nasıl kuracağım şimdi? İş ve işçi bulma. Garaj, garaj yönetici, garaj satın alımı. Bankadan şöyle 400 bin liralık bir kredimizi çekelim. Evet. Çektim. Üf be, paraya bak, bakiyeye bak be. Şimdi galeri, çekici galerileri. Bir Mercedes alalım önce bence. Rengini özellikle ya. Ahmet Kaya'nın bir sözü vardır, bildiniz mi? Karıyı boşayıp kırmızı Mercedes alacaktık diye. Heh, ben bunu böyle istiyorum arabayı. Tamam. Satın al abi. O satınımı aldık var ya. Hadi hayırlı uğurlu olsun. İlk arabamız arkadaşlar. Bir kurban kesmek şart. O kadar paramız var. Bir de kurban keseriz. Oh. Üf. Üf. Üf ya, yanıyor yanıyor. Şunu ekran kaydını nasıl alacağız? Hayda, olmadı. Ya ateş ediyor ya. Ben şimdi şirket kuralım. Şimdi arabamızı aldık. Şirketimiz zaten kurulu. Garajımız da var. Bir sonraki bölümde şoför alacağız ve işleri büyüteceğiz. O kadar paramız var. 282 bin avromuz var. Bir iki de iş yaparız. 300 bin avromuz var. Videoyu izleyip beğendiğiniz için teşekkür.
İstediğin kadar patates koy ve ketçap dök. Al odana.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Hadi.
Videoyu izleyip beğendiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olduğunuz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.